Geldik Minecraft'ın 3. bölümüne, Survivor'ın 3. bölümü. En son böyle bir, çok güzel. <laughs> Böyle bir maden girişi yapmıştık. Gayet hoş durduğunu düşünüyorum ben. En azından bizi idare edecek tarzda. Sanki böyle Hobbit'imsi olmuş gibi. Arkadaşım bir de çok Hobbit evine benzememiş dedi. Evet, gerçekten hani çok benzemiş hali yok zaten. Ben sadece toprağın altına yaptığım için Hobbit evi dedim. Tabi bunu daha güzelleştireceğim ya da böyle daha iyi şeyler yapacağım. Ondan yana bir sıkıntınız olmasın, içeri giremedim. Ben şu anlık geçici bir ev olsun istedim. En azından zamanımız olsun. Bu arada ben bölüm arasında, yani dediğim gibi 12. seviyeye indim. O sırada bunları kazandım. Hemen bunları nasıl kazdığımı, nasıl nerelerden bulduğumu izlemeye geçelim.
Here we go.
Evet, şimdi zümrütümüz zaten köylülerden almıştık. Lapisi, demiri hepsini aldık. Ben bunları ısıtmadım bile. Hani şimdi herkes görsün hesabı. Şöyle yapalım. Tamamdır ya. Hepsini atalım. Gayet hoş, tamamdır. Sıkıntısız. Onlar şey yapsın. Ben bu bölüm... Dur. Şunlar gelmişti. Ben alttayken onu unutmadan gidelim.
Bu arkadaş bize akasya fidanı veriyor. 5 zümrüte. Biraz pahalı tabi. Ama bu arkadaşı tabi alamayacağım için, kayışı da lazım olacağı için. Tam şey yaparken kaçmayın. Şu iki kayış lazım olacağı için aldım şu anlık. Yani şöyle diyeyim. Bu adam evet tamam. <laughs> Biraz öksüz kalmış. Bak domuz geldi. <laughs> Öksüz kalmış gibi ama yapacak bir şey yok tabii ki. Yani sonuçta bana o kayışlar lazım. Şimdi kayışın yapımı geldi mi onu da bilmiyorum bu arada. Şuradan ağaç toplamaya gitmek istiyorum. Biraz da etrafı görelim. Biraz can kaçacağız ama ben şuraya bir yere artık, bu arada bu odunların hepsini keseceğim. Ben şuraya bir yere artık böyle koyun ve ineklerin barınabileceği bir yer yapmak istiyorum. Kafamda öyle bir yer var. Hani hem de hayvancılığa başlamış oluruz. Yün anlamında da sıkıntı çekmemiş oluruz. Ya da tavuk. Tabii madene ineceğiz. Ben şimdi madene ineceğiz bu arada, onu unuttum. Başta aslında kafamda o vardı. Şunları da hemen toplayalım. Şunları da alalım da öyle geçelim bari. Bu odunların fidanını falan da o yanlara ekeceğim. Böyle daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bunun arkasında keşke ladin onları falan da olsa. Ladin daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada <laughs> balta bitmiş halde gelmişiz. Neyse şöyle bir alalım da. Bunun fidanını aldık mı oraya sıkıntı olmayacak zaten. Bir daha gelir zaten odunu buradan toplarım. Heh, pumpkin. Bal kabağı. Hadi gel bakalım, seni de alalım. Güzel. Şimdi burası da güzel mekanmış aslında var ya. Harbi çok güzel mekan. Buraya kadar genişletiriz her şeyi. Şimdi bu yanlar falan normal. Yani güzel yerler. Belki köy vardır diye bakıyorum biraz da. Ay, son anda fark ettim. Yani buralara falan ille yürürüz. Oralarda mı devammış bu? Bayağı geniş bir yer derken ben orada bir köy gördüm. <laughs> Çok iyi ya. Köy arıyorum derken köy gördüm. Hep böyle şanslı oldum değil mi? Oo, ne yapıyorsunuz acılar? Yalnız var ya iki köy. Ben mesela buradan köylü götürmeyi çok isterim. Hani değişmiyor diye hatırlıyorum. Değişiyorsa da tabii bilmiyorum. Kanka sen güzel.
Şu evleri biraz soyalım ya, değil mi? Tamam, buradan başlayalım. Bu ev ne varmış içinde abi? Yatak. Şunları alacağım bu arada. Bunlar hoşuma gidiyor. Kanka bunları da alacağım ama ipeksi dokunuşla almak daha mantıklı geliyor. Şunları da alalım. Bu köyler falan iyi hoş da ben çölde köy sevmiyorum fazla. Ama gene de ölmenizi istemeyeceğim için şöyle bir bırakacağım. Bunları falan buradan hep bu evden ben çöreceğim. Köylüler şu anlık kalsın istiyorum sadece. Kanka sen çıkma 2 dakika ya. Heh, tamam adamsın. Bu köylü şuraya bir hapsi olsun. Şu çanı çalacağım buradan. Tamamdır. Şu şeyinde bir şey yok değil mi? Yok. Her şeyi çalacağım o derece var, <laughs> siz düşünün. Şimdi çocuklara bak. Şunları falan alalım. Bunlarla kafamda planlar var, o yüzden bekliyorlar. Burada şu halıları alalım ha. Halı halı halı. İyi, vuracak bir şeyimiz de kalmadı. Şu evlerde de vardı, neyse. Sonra dönerken bakarız. Şimdi bu halılar benim tavuk çiftliği şeyine, farmımda başka bir görev görecek. Hatta tavuk farmıyla başlamak şu an daha mantıklı gelmeye başladı. Şunları da al. Burada mı var? Ha, tamam. Hepsini de almayayım tabii de. Saksıları falan. Şimdi çiftlik güzel abi. Siz buraya şey yapıyorsunuz zaten, ekiyorsunuz. Ben sana şöyle vereyim. Gerçi buğdayların hepsi buradaki. Ne kadar artık aç gözlüysem. Ben vursam var ya beni burada linç ederdi. Iron Golem var burada. Kediler de spawnlanmış. Yalnız bazıları Akasya köylüsü, bazıları çöl köylüsü. Çok garip. Neyse. Bu arada şu mavi yatağı gözü diktim ya, ben mavi yatağı alacağım. Hoşuma gitti. <laughs> Tavşan ölmüş. Hayır. Kanlı yerde koymayacağım. Ama tabii yemek verirseler o başka. Tıt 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 tıt. Yukarıda chest var mıydı ya bunda? Var değil mi? Tamam. Zümrüt memrüt hepsi güzel. Kitap da var. Tamam. Neyse, chest'i çalacak kadar da düşmeyelim. Hadi seviyeyi o kadar düşürmeyelim. Şimdi halımız yok ki. Bu halı güzel olabilir benim için. Vay anasını, önünden koştu. Saman balyalarını da toplayalım hemen. Tık tık tık. Çok güzel değil mi?
Vallahi çok iyi oldu benim açımdan ya. Şunları falan hep toplayayım ben. Öyle geleyim ya. Evet, şu an hepsini aldım. Gördüğünüz gibi 49 tane oldu. Köyde bir şey yok. Hani tabii köyden çoğu şeyi çalmaya geleceğim, orası ayrı. Bu arada bunlar... Aha, bir şey buldum. Girin bakayım evlerinize, girin. Çok riskli şeyler var buralarda, çok riskli. Girdin mi? Tamam. Çok güzel abi. Sen de gir kızım. Lan girsene. Yarası ya. Tamam, bunları da kapattık. Birkaç tane kapanmış oldu en azından. Bu bizim işimizi görür. Şimdi benim ev ne taraftaydı la? Kesin şurada tarlayı gördüm. Ben önce bir hayvan falan evcilleştirme şeyi demiştim ama şu anlık kafamda daha farklı şeyler var. Hemen zümrüt falan koy. Odunları koy. Yemek desen şöyle koyalım. Bir tanesi bize kalsın tabi. Çer çöp dediğim şeylerden bazılarını şöyle koyalım. Şeker kamışı falan içime görür. Şimdi tamamdır. Şu 4 tanesi kalsın da sen koy bir. Sen bir kırıl. Üf, değil mi? <laughs> Hemen uyuyalım. Benim göstermeyi unuttuğum bir şey vardı. Yani şöyle diyeyim. Bunlar olmuş mu bu arada? Aynen. Bir tane de kendimize don yaparız artık. Ay don diyorum. Ayakkabı yaparız artık. Aynen, ayakkabı yapalım bir tane. Önce hiçbir şey kaybetmeden. Şimdi burası tamamdır. Hemen. Tamam, envanter falan her şey hoş. Ama şöyle bir balta. Bir kazma. Hemen şunları da şuraya bıraktık mı? Çok güzel. Açıl susam açıl. Şimdicime, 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 şimdicime. Hemen aşağı inelim. Tabi burası açılıyor direkt. Ben en son 12 seviyesinde bıraktım. 12 seviyesinde bırakma sebeplerinden biri o an demir kazma falan yapmamıştım. Önüme altınlar çıktı. Böyle gördüğünüz gibi. Altınları toplamadım o yüzden. Bir de redstone'lar falan çıktı. O yüzden bir mutlu oldum. Oo, burası daha derinmiş. Çok iyi lan.
Ne oldu acaba? Burası güzel. Benim hoşuma gitti. Şimdi 12 seviyesi dedik. Hatta bir teyit edelim. Tık, aynen. Tamam, şuradan böyle bir devam etme artık şansımız var. Burayı da böyle düzleştirdiğime göre şurayı da bir kapayalım tabii. <laughs> Onu unutmadan. Ben şimdi buradan düz kazmayı düşünüyorum. Tabii güzel bir yere çıksak çok güzel olurdu ama kendime şöyle bir genişlik açayım. Buraları tabii sonradan bir düzenleriz. Güzel bir yerde yaparız kendimize. Şimdi şöyle biraz alalım tabii.
Bu arada torch var. Torch kullanmıyorum. Manyak gibi. Of of. Şu madenden güzel şeyler çıksın çok isterim açıkçası. Şimdi burayı böyle bir oda olarak da kullanacağım. Böyle küçük küçük odacıklara da ayıracağım. Tabii biraz daha şey lazım bize. Yani düz kazmalık yerler lazım. Diamond çıkması için daha mantıklı şeyler yapmış oluruz böylelikle. Maden hesabı burayı fazla güzelleştirmeyi düşünmüyorum. Ama en azından bir düzeltirim diye de düşünmeliyim. Yani düzleştiririm.
Mesela böyle yaptığımızda böyle bir alan açacağız her seferinde. Mesela ilk iki yer. Ben buradan düz kazacağım. Hani gidebildiğim yere kadar iki fark. Tabii size ben bunu her video başı neler yaptığımı gösterircesine şey yaparım. Tabii bu şu an çıkanları da alalım. Orası ayrı. Böyle düz düz gideceğim. Buralarda amacım o olacak biraz da. Hemen sizi görmeniz için torcumu koyayım. Ben bunu yayın aralarında falan yaparım. Hani yani yayın dediğime de bakmayın. Video aralarında falan mı yaparım? Size de her bölüm başı gösteririm. Ben böyle yaptım, şöyle yaptım hesabı. Bakalım şuraya kadar da bir bırakayım ben hemen.
Yanlış söyledim ama. Şimdi başlayalım bunları yok etmeye.
Evet, şimdi işimiz bitti. Burada bayağı odun topladık. Zaten göstermişimdir size de. Kalan bir şey yok değil mi? Ben takılmıyorum başka bir şeye. Tamam. Burada bir sürü şeyimiz oldu. Tabii bizim burada bir tane de yer yapmamız lazım. Güzel bir yer düşünüyorum. Şimdi öncelikle hayvanlar için bir yer yapacaksam şöyle bir güzel bir başlangıç atalım.
Tamam, güzel. Hayvan ahırı tarzı olacağı için şöyle 3 blok yapayım ben. Tamam. Böyle bir girişle başlayalım. Bu arada ben yine crafting yapayım kendime, burada kalsın. Şimdi 3'e 3 başladık. Biraz doğaçlama takılacağım tabii ki. Şu an bunlarla böyle güzel bir şey yapabilir miyiz? Tersten olmuyor değil mi bir daha? Şöyle yapalım. Başla. Tamam. Ben tabii bunlarla biraz da blok olarak kullanacağım. <laughs> Yukarı çıkma aşağı inme bloğu olarak şöyle bir başlangıç atalım. Tamam. Hemen şöyle. Tabii chest'te hep birikiyor bunlar ama <laughs> biz kullanamıyoruz. Başlayalım. Şöyle bir. Aynen güzel. Bunun böyle arkaya doğru genişliğini alacağım. Daha hoş bir görüntü yakalamaya çalışacağım. Şimdi şunlardan bir kurtulalım tabii. Ön tarafı da hayvanlar için yer yapacağım. Şu an ahır yapıyorum diyebilirim. Şimdi tamam, böyle güzel, hoş. Şimdi buradan 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 3, 1, 2, 3. Tamam, böyle bir başlangıç yaptık. Şimdi aynı kısımları buraya da yapacağım ama biraz daha çatımsı olacak. Tabii onun için daha böyle net güzel şeyler de düşünüyorum. Şimdi mesela şöyle başlayalım. Bu arada ben bir koşu akasya odunlarını alayım ya. Geldim, odunları çevirdim hatta direkt. Şöyle, aynen. Dışarıdan şöyle bir görüntü verecek. Güzel, tamam. Burayı yine kendi odunumuzla kaplayacağız. Meşeyle. Şimdi öncelikle burayı düz alırsam.
Şunu koydum. Tamam. Şunu koydum. Şurayı da karla kıracağım bu arada. Burada akşam oldu ya. Aynen. Bir tık daha altını yapsam güzel kaparım şöyle. Tamamdır. Hemen şunları da yerine koyalım. Buraya bir kapakçık koymaya gerek yok. Şöyle bir manzarası olsun en azından. Ben hemen bir uyuyayım geleyim. Şimdi geldim şuraya. Samanları koydum. Tabii şuradakini alacağım. Fazladan da koymayalım böyle. <laughs> Tamam, görüntü mörüntü ama abartmayalım. Şimdi üst kısmı güzelce bir kapatmam gerekecek. Ama ondan önce biraz böyle şekil versem mi diye düşünmüyor değilim. O yüzden şöyle bir kendim. Bu arada elimde altınlar kalmış. Altınları ben hala çevirmemişim. Tamam, şöyle devam edelim. Altınları da bir ara çevireyim. Bu arada ben niye bu kadar az odun yaptım ya? Tamam, ben burayı böyle kapatırsam üstü daha şekil durur mu? Durur gibi ya. Şimdi siz de çevirelim. Abartmayalım öncelikle. 36 tane elimizde var. Şimdi şöyle başlayalım. Tamamdır. Lan düştük. İç kısım böyle. Bu üst kısmı böyle kaparsak. Tabii şu dışa biraz daha açı vereceğim. O da şöyle bir açı olacak. Aynen. Şimdi şöyle kaparsam. Hatta şunları bir tık daha yükseltsem daha iyi olabilir. Aynen öyle yapayım ben en iyisi. Şimdi mesela şunlar iyi hoş duruyor ama işte içeriği bir düşündüm. Dedim olmayacak öyle. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bir çevresi kaplanırsa şöyle bir şeye dönüşecek. Tabii şu üstünü alalım madem. Sadece yanlardan çıkıntı verelim. Aynen böyle daha güzel duracak sanki. Burayı da alalım. Tamam, çok güzel. Şimdi bakalım. Şöyle devam. Sizle beraber şu an doğaçlama yapıyorum, biliyor musunuz? Hani normalde kendim de sürekli bir şeyler yaparım ama şu an doğaçlama daha hoşuma gidiyor. Şimdi nerede taş? Taş böyle verelim. Bunu ellemeye gerek yok.
Yok, olmayacakmış. <laughs> Tamam, şöyle koydum o zaman. Şuraya geri koyalım. Ama seni de ellemeyeceğim ya. Gel. Böyle yerinde dur. Taşlı da şuraya kapatalım. Aynı kısmı buraya da uygulayacağım. Ben bunlar için başka bir şey deneyeceğim. Ve yaptım. Elimdekiler yetmeyecek muhtemelen ama şöyle kafamdaki şey için başlayayım. Siz anladınız benim ne yapacağımı. Tabii şuraya fazla yaklaştırmayalım. Şöyle bir kıralım da önce. Şimdi bunlardan biraz toplayıp ben geleyim hemen. Ve geldim. Her şeyi topladım. Bu arada burada crafting'imiz vardı. Biz boş yerine crafting yaptık. <laughs> Şöyle bir... Hatta öncelikle... Lan dur. Bir tane kapıyı net yapalım da unutmayalım sonra. Şimdi ne kadar... Ne kadar tutar bilmiyorum diyecektim tam. Şöyle bir alalım öncelikle. 15 tane yetmeyecek bize. Şimdi devam. 12, 6 böyle yapalım bakalım biraz da. Tamam. Yine yetmeyebilir. Önce bir uyuyalım gelelim. Ve geldik. Hemen şöyle. Hemen. Tık tık. Tık tık. Şöyle dağınık, daha güzel, hoş bir görüntüsü oldu. Hemen ben içeride gireyim. Şöyle şunlara ihtiyacımız yok tabi. Elimde şey olsa çok güzel olacaktı da. Yok ya, yapamıyorum ki. Kapalı. Ladin odunu falan lazım. Bir ara gideceğim ladin odunu bulmak için. <laughs> Turlayacağım yemin ediyorum ya. Şimdi o zamana kadar burayı güzelleştirene kadar biz de şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi şöyle tamamdır. Değil mi? Sanki güzel oldu. Ya hemen o zaman biz şöyle bir şey yapalım. Hayvanları getirmeye başlayalım. Evet, var mı burada hayvan? Hayvan adayı arıyoruz. Aa, sen bir hayvansın. Gel. Gel dur bakayım, senden önce daha ileride hayvan varsa hepsini toplu getiririz. Gerçi diğer yönde vardı muhtemelen. O yüzden koyun gel senle bir başlayalım. Hatta gel seni böyle lan, düştüğümüz yere bak. Şu anlık bana beyaz renk daha fazla lazım. Bu arada açık gri boyamış, bu beyaz diğeriydi. Neyse gel. Gel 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 gel. Mama vereceğim sana, gel. Gelsene oğlum. Bu arada burada da güzel bir şey yapacağım ya. Şurası böyle bir gölet gibi kalacak. Amma yavaşsın. Yürü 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 yürü. Lan zombi mi düştü? <laughs> Vallahi takdir ettim, beni öldürmek için çabası yeter be. Neyse öyle gösterip vermiyoruz biz, kusura bakmayacaksın, geç orada eğlen. Şimdi başka hayvanlar <laughs> bakalım. İnek bulalım, inekle koyunu çiftleştirelim. <laughs> Ah, çok güzel hareketlerde İbrahim Uğursan'ın adaya düşme şeyi vardı. Heh, tamam, ineği de bulduk, gel. Bak orada da bir inek var sanki diyecektim, o yanda değil galiba. Yok değilmiş. Orada mı? Orada. Aynen inek var orada. Tabi bu inek benim peşimi bırakmazsa ikisini de getireceğiz. Gel lan gel. Şu uzun otlar yok mu? Görüş açılarını engelliyor bunların. Şuradaki inek nerede? Ben kör müyüm acaba? Neyse sen 2 dakika bekle orada bakayım. Hah. İnek gel buraya. Aynen oğlum gel. Şimdi bunları aldık. Kendi hayvan yerimizi de yaptığımıza göre. Lan bırak in oradan. Gel buraya. Allah Allah manyak ya. Psycho çıktı. İnek bile psycho çıktı. Gelin böyle. Heh, tamam. Senin çıktın saymıyorum bile. Gel. Tamam gel. Heh, sırayla. Gel gel. Öküz gel. Tamam gel. Mükemmelsiniz ya.
Hop. Evet, ilk kızanımız da dünyaya geldiğine göre şöyle güzel bir görüntü oluştu sanki. Ben buraya bir tane daha koyun getiririm artık. Yayın <laughs> arası demeye artık alışmışım. Yayın yapa yapa. Neyse, bir sonraki video şurada bir tane daha koyun olur. Belki iki koyun olur. Biraz ben bunları çiftleştiririm de. Şu ortama da güzel bir şeyler getiririz. Ve hazır. Unutmadan hemen şöyle yolumuzu kesiştirelim. <laughs> Küreğimi yaptım, geldim hemen. Şöyle. Tamamdır. Güzel. Hoş böyle. Devam. Nasıl duruyor sizce? Bence hoş duruyor böyle artık. Biraz buraya yakın oldu ama tabii koyun vesaire yapacağız. Şuraya bir yere tavuk yaparız ya da üstte bilmem ne işte bir yere yapacağız onu da. Kafamda güzel plan var. Şu altınları falan her şeyi ısıtırım. Ha, bu arada bunları ekeyim ben. Hatta <laughs> gözünüzün önünde ekeyim. Bunlar lazım olur bize ilerleyen bölümlerde. Şuraya şöyle ağaçlık yer yapacağım ya. Burada da inek var burada. Bu arada yalnız. Burada. Tamam. Bunu da kullanacağız. Alacağız onu oradan. Tamam. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce. Ne yapıyorsunuz lan orada? İyi iyi. Yerlerine edinmişler. Bay bay.